İlk incelediğimiz araçlardan biriydi Yaris. Üçüncü jenerasyonun ikinci makyajını kaçırdık ama X P iki yüz on kodlu yeni Yaris'le karşınızdayız. Tüm segment artık dört metreye geçti. Büyük jantlar sunuyor ama Yaris hala kendi yolundan ilerlemeye devam ediyor. Bunu yaptığı bir diğer alanda mavi logodan anlayacağınız üzere hibrit. Bakalım yeni Yaris bir beş hibrit motoru ve Passion donanım paketiyle güçlü rakipleri Peugeot iki yüz sekiz, Opel Corsa, Renault Clio ve diğerleri karşısında nasıl? Kakunin shite mimashou. Japoncayı unuttum sandınız değil mi? Peh. iki bin on sekizden beridir W R C'de bir üretici, iki de sürücü şampiyonluğu alan Japon marka rally deneyimlerini tasarım çizgilerine uygulamaya karar vermiş. Ve bence piyasanın en yakışıklı aletlerinden birini ortaya koymuş. Gelin detaylara bakalım. Japonların siyah soya fasulyesi Kuromame Yaris'e parlak yüzeyiyle birçok alanda ilham vermiş. Mesela ön ızgarada, ön sis farı çerçevesinde, yan ayna kapaklarında, spoiler ekinde, şık stop lambalarını birleştiren parçalarda ve difüzör ekinde görebiliyoruz. Rally araçları gibi kaslı ve dinamik duran Yaris'in kaputundaki şu çıkıntı bana doksanlı yılların Formula bir araçlarının burnunu hatırlattı. Keza bu dalgalı form tavanda da var. Yaris'in geniş ön ve arka çamurlukları çok güzel duruyor ama on beş inç jant nedir abi ya? Buraya bir en az on altı on yedi O Z N K'yi falan atacaksın da hep masraf bunlar. Arka kapı üstündeki karakter çizgisi L E D stoplarımızla birleşiyor ve bu arkadaşlar gerçekten mükemmel görünüyorlar. Spoiler eki, bu güzel stopların arasındaki malzeme ve difüzör eki gibi sportif detaylar varken bir egzoz çıkışı olmaması üzücü ama anlaşılabilir. Çünkü hibrit, emisyon falan filan. Bu segmentteki her otomobil bayağı yakışıklı olmaya başladı ya. Peugeot iki yüz sekize en yakışıklı demiştim segmentte ama Yaris'i canlı görünce aldı beni bir düşünce. Sizi? Peugeot iki yüz sekizi incelerken üç yüz on bir litre bile küçük demiştik. Yaris eski nesille aynı şekilde iki yüz seksen altı litre sunuyor bagaj kapağının altında. Yani burada kullanışlılığa dair herhangi bir şey yok. Matt Watson Reis paneli aşağıya aldığınızda beş kabin case rahat rahat sığıyor diyor ama bizim büyük bavul birazcık eksikliği göz önüne koyuyor. Kaldı ki o paneli ayarlamak da bir işkence. Çünkü şu taraflar Paneli çıkarmanızı engelliyor. Aşağıda bir şekilde dans etmeniz gerekiyor onu ayarlamak için. Ki trafik setini de çıkarmazsanız o oturmuyor da, karma karışık. Panel normal halindeyken ama koltukları katladığınızda bir eşik yok. Şu an katlarsanız bir miktar eşik atlatmanız gerekecek. Yani segmentin en iyisi değil. dört yüz litrelere ulaşan makineler var. Bakınız Renault Clio. Bu yüzden iki yüz seksen altı litreyi çok açıklayamayacağım. Ve içerideki ayar sıkıntıları da bir handikap. Ama en azından kapağı bildiğiniz bak tüy gibi. Bu güzel. Toyota Yaris'in iç mekanında sunulan saklama çözümleri segment ihtiyaçlarına cevap verebiliyor. Kapı panelleri oldukça büyük ve önde bir bir buçuk litre şişeleri taşıyabiliyorlar. Torpido gözünün hemen üstünde minik bir oyuk var. Klima kontrollerinin üstünde de telefonunuzu koyabileceğiniz benzer bir oyuğumuz bulunuyor. Vites kolu önünde bir U S B, bir de on iki volt soketi bulunan gözümüz mevcut. Onun arkasındaysa iki bardaklık, ondan da geride kol dayama altında minik bir saklama alanı var. Arkada ise ön yolcu koltuğu arkasında harita cebi ve yarım litre şişe alabilen kapı panelleri haricinde herhangi bir saklama çözümü sunulmamış. Toyota Yaris nihayet T N G A platformuna geçiş yaptı ve bunun etkilerini boyutlarında görmeye başladı. Yaris altyapı değişimiyle beş milimetre kısalıp yirmi milimetre alçalsa da elli milimetre kadar genişledi. Bu sayede kalıplı koltuklar ve güzel ayar sunan direksiyonda her boydan sürücü kendine iyi bir oturuş pozisyonu bulabilir. Kaldı ki alçağa da oturabiliyorsunuz ve yükseklik bir buçuk metre. Bu da birçok boydan sürücünün Yaris'in ön bölümünde rahat etmesini sağlayacaktır. Total uzunluk kısalsa da elli bir milimetre arttı aks mesafesi. Yine de Yaris hala sınıfının kompakt kanadında. Koltuk bana ayarlıyken ben bir yetmiş bir boyumla arkada diz mesafesinde rahat ettim. Baş mesafenizde dediğim gibi bir buçuk metre yükseklik. Tavan biraz alçalsa da sunroof'ta olmadığı için rahat ediyorsunuz. Şaft tünelimiz neredeyse yok. Bu sayede zorda kalırsanız üç kişi taşıyabilirsiniz ama bir yetmiş sekiz bir seksen üzerindeki insanlardan üç tane buraya dizemezsiniz. Kapı açıklığımız eh, yani çok fazla değil. Bir de aks mesafesi de çok uzun olmadığı için Isofix bağlantılarına çocuk koltuğu yerleştireceğinizde öndeki koltukları biraz kaydırmanız gerekebilir. Bir de o Isofix noktalarının kapakları da kayboluyor, aman diyeyim. Bir de arkada camların yüzde doksan dokuz oranında açılıyor olması güzel bir şey. Yaris bir B segmenti için fena değil ama sınıfının kompakt kanadında kalıyor. Ha unutmadan, Toyota Yaris'in kapı kolu oldukça garip bir yerde. Resmen araçtan inmenizi istemiyorlar gibi tasarlanmış. Tadım kaçık. Çünkü size Yaris'te çok fazla söyleyebileceğim güzel şey yok. Onları baştan aradan çıkaralım. Orta konsoldaki plastik çok güzel, çok yumuşak, dokulu. Direksiyonumuz gayet iyi bir malzemeye sahip. Koltuklar zaten Corolla hatchback incelemesinden de hatırlarsınız. Toyota'nın bir hastalığı var bu spor koltuklara. Sizi çok iyi kavruyor ve malzemeleri de güzel. Ama işte güzel şeyler burada sona eriyor. Çünkü geri kalan her yer Çok kötü malzemelere sahip ve hani bunu geçtim, işçilikte de çok büyük sıkıntılar var. Bu multimedya ekranının çerçevesi çıkıyor. Vites konsolu inanılmaz oynuyor orta tarafıyla beraber. Yani korkuyorsun sanki alıp götürebilecekmişsin gibi. Tavan döşemesi desen zaten siyah, arabanın içi çok karartılmış, herhangi bir renk yok. Bir de mukavvadan yapılmış herhalde. Bayağı saçma bir malzeme. Hiç beğenmedim. Yani Yaris'in bu konuda çok iyileşmesi lazım da Toyota bu alana hiçbir zaman çok özen göstermedi. O yüzden bence Yaris maalesef segmentinin burada zayıfları arasında kalmaya devam edecek. Yaris hibrit modeli Dream, Flame ve Passion olmak üzere üç donanım paketiyle satılıyor. Tüm versiyonlarda adaptif hız sabitleyici, uzun far asistanı ve şerit takip sistemi içeren Toyota Safety Sense iki buçuk, ön ortaya konumlananlar dahil sekiz hava yastığı, tümü tek dokunuş elektrikli camlar, sekiz inç multimedya ekranı, Apple CarPlay bağlantısı, kablosuz şarj ve far sensörü sunuluyor. En üst basamak Passion'da ise on beş inç alaşım jantlar, yağmur sensörü, katlanır yan ayna, akıllı giriş ve çalıştırma sistemi, çift bölgeli otomatik klima, yükseklik ayarlı ön yolcu koltuğu, dijital gösterge paneli, on inç head-up display, kırmızı dikişli spor ön koltuklar ve lake siyah trim parçaları da standart olarak geliyor. Fiziksel tuşlardan, direksiyon üzerinden ve dokunmatik olarak idare edebildiğiniz sekiz inç multimedya ekranı tüm Yaris hibrit modellerinde standart olarak geliyor. Güzel grafikler ve oyuncaklar var ancak menüler arasında dolanmak pek de kolay sayılmaz. Yine de burada hibrit sisteme, araç ve medya ayarlarına dair detaylara ulaşabiliyorsunuz. Bu arada altı hoparlörlü ses sistemimiz orta kademelerde gayet iyi performans gösteriyor. Üst seviyelerde ise bayağı çatırtı patırtı mevcut. Hyundai i yirmide ve Peugeot iki yüz sekizde sunulan dijital panellerle karşılaştırıldığında Yaris'teki sistem biraz demode kalıyor. Çünkü dürbün formlu iki kadran içi ve ortada dört nokta iki inç T F T ekran olmak üzere üç parçadan oluşmakta. Sürüşe ve hibrit sisteme dair birçok bilgiyi görebilseniz de daha iyisini beklerdim. En azından rakiplerde olmayan ve gözünüzü yoldan ayırmayı engelleyerek hoş bilgiler yansıtan Head-Up Display ile Passion paketi biraz daha öne çıkıyor. Yokoso Toyota Yaris Chan. Neden Chan dedim? Çünkü Japonca'da Chan sizden küçüklere hitapta kullanılır ve Yaris de zaten segmentinin en küçükleri arasında. Herkes dört metreye geçti. Bu arkadaşımız hala üç bin dokuz yüz kırk milimetre. E bu ne demek? Şehir içinde rahat rahat hareket edeceksin demek. Gövdeyi kontrol etmesi gayet kolay ki direksiyonumuz da oldukça yumuşak. Bir de görüşte sıkıntınız yok. A sütunu ve C sütunundaki kör noktalar haricinde karartmalı dikiz aynamızdan yakaladığınız açı, yan aynadaki açı ve geniş ön camın size sunduğu yatık burunla beraber buradaki Görüş açınız sizi Yaris'i kullanması rahat yapıyor. Kaldı ki dönüş çapı falan da gayet kısa Yaris'in. Zaten dediğim gibi dört metreden kısa bir gövde. Onun için çok şaşırmamak lazım. Yaris'in kompaktlığı dışında aslında test aracımız demesem bile Toyota deyince aklınıza ne geliyor? Hibrit geliyor. Olayı da o zaten. Kaputun altında bir beş üç silindirli atmosferik bir motor var ve şanzımana bağlı yaklaşık bir buçuk kilowatt saatlik bir bataryası olan bir elektrik motorumuz var. Bu yüzden şanzımanımız yok aslında. E C V T dediği şey elektrikli araç mantığı. Elektrikli araçlarda biliyorsunuz vites yoktur. Yani Taycan'da ikinci bir devir var sadece, vites var sadece, o kadar. O yüzden hani normal versiyondaki on ileri kademeye bölünmüş Multidrive S'ten farklı şanzımanımız. E motorumuz aynı olsa da elektrik desteği sayesinde şu an ben mesela arabayı saldım, aşağı gidiyor, bataryayı da dolduruyor. Elektrikle gidiyorum, hiç yakmadan gidiyorum. yüz on altı beygir gücünde bir önceki test ettiğimiz Yaris yüz beygir veriyordu. Ve sıfır yüz ivmelenmesi dokuz virgül yedi saniye bu arada. Yani bastım mı yürüyen bir makine var. Biraz gecikme tabii ki var ama yani bayağı alıyor, koparıyor, götürüyor. Bu açıdan sevdim yani, yavaş hissettirmiyor. İstediğinde hani hem düşük tüketim hem performans da var. E tabii gövde de hafif olunca normal versiyon kadar olmasa da tabii bahsettiğim batarya ağırlık ekliyor. Bir de şanzımanın olmayınca şehir içinde yolculuk yapması çok rahat. Ama şehirden çıktığında biraz canın sıkılabilir. Neden dersen şöyle, şanzımanda bir vites olmadığı için arkadaşım sürekli bağırıyor. Gaza yüklendiğinizde dört bin devir, beş bin devir civarında bağıra bağıra geziyor. Başka da yaptığı hiçbir şey yok. Orada işte o performans eksikliğini orada alıyorsun. Yine araç hızlı, sıkıntı yok orada ama hani başın ağrıyor. Motor sesinden biraz, o da üç silindir olmasının getirdiği titreşimden ama genel olarak motorun ses yalıtımı da gayet iyi. Hani batarya dolumu için düşük devirlerde çalıştığında çok küçük bir titreşim olarak alıyorsun sadece. Keza lastik sesimiz de iyi. Kış lastiği var araçta ve hava sıcaklığı şu an dışarısı on sekiz derece görünüyor. Buna rağmen iyi. Öyle çok fazla almıyorsun. İyi asfaltlarda sesi özellikle yüksek hızlarda hiç almıyorsun. Neden? Çünkü rüzgar sesi çok geliyor. Burada yalıtıma ihtiyacı var bence Yaris'in. Özellikle camın şurasından ve şu köşesinden yüz on kilometre saatten sonra rahatsız edici derecede ses alıyor. Beni rahatsız eden bir diğer şey hibrit otomobillerin genel problemi fren. Başta zaten o sesi de duyuyorsun. Bir elektronik bir ses var. Elektrik motorunun negatif torkuyla yavaşlamaya çalışıyor. Baktı yetmiyor. Tamam, ben bu negatif ivmeyle yavaşlayamıyorum. Disk freni de devreye sokuyorum diyor ve orada artık fren geliyor ama yüksek hızda özellikle gövdenin de yumuşak olmasından ötürü biraz doğrultu kaybı olabiliyor. Bunu söyleyeyim. Şimdi bu frendeki yumuşak hareket dedim. Gövde fazlaca yüzüyor da bu arada. Hani şu eksende, yan eksende hepsine birazcık zaafı var. Çok fazla gövde hareketi oluyor. Ağırlık transferi çok fazla etkiliyor aracı. Çünkü birazcık yumuşak ayarlanmış şasi beklediğime göre.
Konfor seviyesi ama gayet güzel. Hani ben biraz daha sert bekliyordum aracı. O yüzden konforsuz olur diye düşünüyordum ama yo, gayet iyi. iki yüz sekize yakın bir konfor. Koltuklarınız sizi gayet iyi sarıyor. Keza kasislerden yüksek hızlı geçişlerinizde de araç tok bir yapı sunuyor size. Ama iki yüz sekiz kadar hızlı cevap vermiyor amortisör süspansiyon sistemindeki o deplasmanları sönümlemeye. Bu da birazcık işte kapama hareketiyle karşılaşmanıza neden oluyor. Ve dediğim gibi gövde hareketi o fidget daha fazla olduğu için iki yüz sekizden ziyade birazcık Corsa ayarında diyebilirim ama beklediğimden iyi konforu ve B segmentinde birçok araçla yarışacak seviyede. Tebrik ediyorum Toyota'yı. Şimdi bir de tebrik edeceğim bir diğer alan var. Sürüş asistanları bunlar. Aracımızda adaptif hız sabitleyici, şerit takip asistanı, direksiyon asistanı, uzun far asistanı, ne ararsanız var. Bunlar Toyota Safety Sense iki buçuğun getirileri. Şöyle bir durum var. Sistem gayet güzel çalışıyor. Dur kalklarda eğer birkaç saniyeden fazla durursanız ayar düğmesine basın ya da gaz pedalını tekmeleyin diyor devreye tekrar girmek için. Bu okey, normal, güzel. Düşük hızlarda şerit bulma şeyi güzel ama biraz hızınız yükseldiğinde frenleme performansı gayet iyi. Yani yüz yirmi yüz otuzla giderken bile önünüzde trafik durursa T E M'de özellikle karşılaşacağınız şey, orada bile yavaşlamayı başarıyor ama şeridini bulmakta biraz zorlanıyor. Hız arttığında, özellikle altmış yetmiş kilometre saatlere çıktığında şeritte biraz gezinme yapıyor. Ve bu sistem tam olarak kapanmıyor da şerit takip asistanı. Hani ayarlardan kapatabiliyorsun ama direksiyonda, şimdi yoluma geliyor muyum? Geliyorum. Performanslı tarafını da konuşacağız. Orada hala ufak ufak titreşim olarak ve bir miktar sahte direnç olarak yansıtıyor kendini size. Bunu sevmedim ama genel olarak sürüş asistanları bayağı başarılı. Özellikle trafikteyseniz hiç canınız sıkılmaz. Çok rahat Yaris'le elektrikli asistanlı gidersiniz. Şimdi modlarımız var bu arada. E V modunu zaten biliyorsunuz ve yüz yirmi kilometre saate kadar uygun koşullarda tamamen elektrikli olarak gidebiliyorsunuz yanılmıyorsam eğer. Bu hız skalası biraz da arttırılmış olabilir. Şimdi bakın virajlı yollarıma geliyorum. Orada diğer modlarımız var. Bir de drive mod muhabbeti var. Orada Power, Eco ve Normal var. Hiç kasmayın derim. Power'da ekstra farklı bir güç almıyorsunuz. Eco'da yani dolduracağınız bataryanın çapı belli. Yani çok fazla ekstra çalışmaya gerek yok. O yüzden aracı genellikle normalde kullanın derim. Şimdi bakın birazcık hızlanalım. Şasi tarafına gelirseniz hani G R Yaris niye bu kadar iyi? Aslında aşağı yukarı yakalayabiliyorsunuz bu mevzuyu. Neden derseniz şasi yumuşak ayarlı, tabii ki konfor ön plana alınmış ama aracın mekanik tutunması gayet iyi. Bu arada tekrar hatırlatıyorum, dışarısı on sekiz derece ve kış lastiklerimiz var. O yüzden bolca yüzüyor araç. Hani önden kayıyor gibi hissettirebilir ama ön taraftaki tutunma gayet başarılı. Arka onu büyük ölçüde takip edebiliyor. Sınırı aştığınızda arka atmaya başladığında, açı birazcık açıldığında E S P tokat gibi giriyor devreye. Ben E S P'nin girişini biraz sert buldum. Bahsettiğim gibi C H R'da da söylemiştim bundan. Hani keşke birazcık daha yumuşak karakterli olsa. Ama G R Yaris sürmüyorsunuz sonuçta. bir beş hibrit bir otomobilden bahsediyoruz.
O yüzden yani direksiyon bu arada <laughs> tepkili ama hissiz. Çünkü konfor odaklı ayarlanmış ve o yüzme hareketi, özellikle X eksenindeki bu dikey eksendeki hareketler birazcık sizi sürüşten koparıyor ama yine de direksiyona verilen tepkiyi ben çok sevdim. Yaris eğlenceli bir otomobil. Hibritler de eğlenceli olabilir. Hop bak görüyor musun? Gövde ne biçim hareket ediyor. Baya baya zıp. Evet, üç yirmi D'nin hakkı verilmiyor. Sinan Reis ver hakkını. Ama dediğim gibi şimdi şasi birazcık yumuşak ayarlanınca bak baya baya bumpların üzerinden seke seke geçen bir otomobil oluyor elinizde. Yine de keyifli. Ancak dikkat etmeniz gerekiyor. Bu çok fazla gövde hareketi Yaris'in dengesini bozabiliyor. E S P'nin de sert müdahalelerinden dolayı bir de yani ani yük transferlerinde aracın burnunun ve arkasının birbirine zıt hareket ettiği yerlerde, kaymanın başladığı yerlerde E S P'nin sert müdahalelerinden dolayı böyle bir hareket yapıyor. Ama patlamıyorsunuz, sıkıntı yok. Bu ekstrem bir yatma da getiriyor o yumuşak ayar. Bu doğal, eyvallah, ama ben şasinin burulduğunu ardışık virajlarda hissettim özellikle. Yani bir virajdan attın, sonra frenleme yaptın, ötekine gireceksin. Bak frenlemede hemen arkayı veriyor ama bunda kış lastiklerinin payı büyük. Onun da altını tekrar çiziyorum. Ardışık virajlara çok iyi cevap veremiyor. Orada birazcık kör kalıyor şasi ama genel olarak yani Yaris çok keyifli bir alet ya. Ben sevdim. Yani oynayabiliyorsun. Alıştıktan sonra yapacağı şeyleri bilip. Bak E S P'nin nasıl sert müdahaleleri var, gördün mü? Manyak manyak hareketler <laughs> yapsan da tutuyor. Bu güzel. Ama alıştın mı çok keyifli bir alet. Ben G R Yaris'i çok isterdim kullanmayı. Yani bir beş atmosferi bence bu aracın çok daha keyiflidir. Çünkü batarya ekstra ağırlık sonuçta. Ama bilmiyorum ya. Yaris benim beklediğimden çok daha keyifli çıktı. Şehir içine de uygun. Şehirler arası böyle virajlı yollarda isterseniz atabiliyorsunuz da güzel bir jant lastik de bağlayın. Ben mesela on beşliklerin yerine direkt bir on yedi O Z çakardım bu araca. Tamam atmosferik falan ama viraja taşıdığınız hız vesaire of keyif olurdu. İkisi de bir beş olan motorlardan hibrit desteği göreni resmen şehir içinde bedavaya gitmenizi hedefliyor. Tamam otuz altı litrelik depo küçük olabilir ama ortalama üç litre civarında gezeceksiniz şehir içinde. Bu da inanılmaz erişim mesafeleri demek. Benim karma kullanımda şehir içi gazlama vesaire hepsinde tüketim değerim dört virgül sekiz litre oldu ki bir benzinli bir araç için bu gayet iyi. Şöyle bir hesap yapalım sizle. Şimdi B segmentinde benzer araçlar benzinli motorlarıyla yedi litre yakıyor olsun yüz kilometrede ortalama. Bu arkadaşa da üç buçuk litre diyelim. Katalog değeri öyle. Yılda yirmi dört bin kilometre yapan bir adam yedi virgül üç liralık benzin fiyatıyla ortalama senede altı yedi bin lira kar edebilecek. Güzel iş.
Toyota Yaris istiyorsanız ödemeniz gereken minimum rakam iki yüz dokuz bin iki yüz T L. O da bir beş Dream Multidrive S için. Onun dolusu iki yüz otuz bin yedi yüz lira. Hibrit isterseniz iki yüz doksan dokuz bin üç yüz liradan açılıyor kapılar, bir teşvik olmadığı için bir beşlere, ki bu da Skoda Octavia'nın başlangıç fiyatı neredeyse, hatırlatayım. Test ettiğimiz araç Hybrid Passion. Onun için istenen rakamsa üç yüz otuz altı bin üç yüz elli lira. Yani arkadaşlar bu pahalı. Bunun bir açıklaması yok. Yaris sen sonuçta bir B hatch'sin, kendine gel. Kaze ki yo shikkari motte. Shitsurei shimasu. Shiriuri ni wa ikitakunai desu. Dakara kono bunshou wa nihongo desu. Ya şimdi bu tok kapı sesi takıntısını anlamıyorum ama şuna bir bakın. Peynir tenekesi resmen. Öyle ki şuraya yumruk atsanız araç gidip darp raporu alıp sizi dava edebilir. Yaris Hibrit'in fiyatı biraz pahalı. Rakiplerine göre ciddi bir fark var. Bu yüzden hibriti almak istemek bile birazcık zor. Corolla Hatchback Hibrit'te başımıza gelen mevzu. Bu arkadaşlar hibrit olduğu için on iki voltluk aküleri birazcık küçük normal standartlara göre. O yüzden kontağı açıp aracı çalıştırmadan beklerseniz elektronik sistemleri kullanıp yolda kalıp akü takviyesi beklemeniz çok büyük olasılık. Malzeme kalitesi ve işçilik Yaris'in en yumuşak karnı diyebilirim. Normalde Avrupa'da, İngiltere'de benzer fiyatlara sahip ve alım gücü ortalama olan insanların rahatlıkla erişebildiği B segmenti Türkiye'de vergiler dolayısıyla maalesef erişilmez olmaya yavaş yavaş gidiyor. Kaldı ki Yaris için de durum böyle denebilir çünkü hibriti en yakın rakipleri Peugeot iki yüz sekiz, Opel Corsa, Renault Clio'dan yüz bin lira pahalı. Demem o ki Yaris Hibrit ekonomik durumu gayet iyi olan insanların şehir içinde kullanacağı ikinci aracı ya da onların üniversiteyi yeni kazanmış, özellikle tarzı dolayısıyla kızlarını alacakları ilk otomobil falan olur. Yani karar sizin. Ekonominizi rahatlatmak için bir hibrit alacaksınız ama bunu yapmanız için ekonominizin zaten rahat olması gerekiyor. Yani bilemedim. Hepinize iyi sürüşler.